Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için sadece dört tane bezeden yaptığım nefis bir poğaça tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Yoğurma kabına ilk olarak iki su bardağı ılık sütü alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Sütün tamamını ekledikten sonra bir paket instant maya ve iki tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Yaş maya kullanacaksanız yarım paket kullanmanız yeterli olacaktır. Şekeri de ekledikten sonra spatula ile güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Tarifim için iki adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın akını hamur ekliyorum. Sarılarını üzerine sürmek için kenara alıyorum. Sıvı malzemeleri de ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Daha sonra kuru malzemeleri ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Güzelce karıştırdım ve şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Unun bir kısmını ekledikten sonra bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi hamur toparlanıp kıvamını alıncaya kadar karıştırıyorum. Sizler lütfen bu aşamada ununuzu azar azar ekleyin. Böylelikle hamurun kıvamını çok daha kolay ayarlayacaksınız. Hamur toparlandıktan sonra en son içerisine tereyağı ekleyerek güzelce yoğuracağım. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamur yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Şimdi spatulayı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum.
Hamurum yeteri kadar toparlandı. Şimdi içerisine elli gram oda sıcaklığındaki tereyağını ekliyorum. Şimdi tereyağını hamura güzelce yediriyorum ve hamurumu güzelce yoğuruyorum. Hamurumuzu hazırladıktan sonra bir saat boyunca oda sıcaklığında mayalandıracağız. Süre sonunda hemen poğaçalarımıza şeklini vereceğiz. Biraz önce de belirttiğim gibi toplamda dört buçuk su bardağı un kullanarak hamurumu hazırladım. Hamurum bu şekilde toparlandıktan sonra yaklaşık iki üç dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Yeteri kadar yoğurduğum hamurum artık hazır. Şimdi üzerini streç film ile kapatarak bir saat boyunca mayalandırıyorum. Hamurum mayalanırken ben de iç harcımı hazırlıyorum. Bunun için iki yüz gram kaşar peyniri kullanıyorum. Küp küp doğrayarak kaseye alıyorum. Daha sonra çekirdeklerini çıkartıp ince ince doğradığım bir adet sivri biber ekliyorum. Kabuklarını soyup küçük küçük doğradığım bir adet domates ekliyorum. Yarım su bardağı haşlanmış mısır ekliyorum. Daha sonra bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı tuz ve iki yemek kaşığı dolusu ketçap ekliyorum. Şimdi tüm bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Ben poğaçalarımı bu iç malzemesiyle hazırlıyorum ama sizler dilediğiniz iç malzemesini kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırdığım iç malzemem artık hazır. Bu süre zarfında hamurum da güzelce kabardı ve mayalandı. Mayalanan hamurumu kenarlardan içeri doğru katlayarak toparlıyorum. Çok fazla havasını söndürmüyorum. Çünkü hemen bezelerimizi alarak poğaçalarımıza şeklini vereceğiz. Hamuru tezgaha aldıktan sonra silindir haline getiriyorum ve dört eşit parçaya kesiyorum.
Hamurlarımı keserek hazırladım. Şimdi kestiğim bir parçayı tezgaha alıyorum ve elimle açıyorum. Zaten hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için tezgaha yapışmıyor. O yüzden bu aşamada un kullanmanıza gerek kalmıyor. Hamurun kıvamı o kadar yumuşak ve güzel ki gördüğünüz gibi dokunduğum an kolaylıkla açılıyor. Yeteri kadar açtığım hamurun şimdi kenar kısmına hazırladığım iç harcımdan bolca koyuyorum. Sonrasında hamuru iç harcımın üzerine kapatıyorum. Pişme esnasında sızmalar olmaması için hamuru iyice kapatıyorum. Son olarak rulo yaparak poğaçama son şeklini veriyorum. Yine aynı şekilde hamurun kenar kısımlarını sıkıca kapatıyorum. Ve de hazırladığım hamuru fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Diğer kalan üç bezemi de aynı şekilde hazırlıyorum. Hamuru elimle iyice açıyorum. Daha sonra iç malzemesini koyuyorum. Hamuru üzerine kapattıktan sonra elimle iyice sıkıştırarak kapatıyorum. Ve son olarak rulo yapıyorum ve hazırladığım hamuru tepsiye koyuyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla uğraşı gerektirmeyen bir tarif. Üstelik çok da lezzetli oluyor. İnşallah sizler de tarifimi denediğinizde çok beğeneceksiniz. Dilerseniz hamurunuzu akşamdan yoğurun ve mayalandırın. Mayalandıktan sonra buzdolabına kaldırın. Sabah da hamuru buzdolabından çıkarttıktan sonra bezelerinizi alın ve bir on dakika dinlendirin. on dakikanın sonunda poğaçalarınıza son şeklini vererek kahvaltınızda sıcak sıcak tüketin.
Tüm poğaça hamurlarımı hazırlayarak fırın kağıdı serdiğim tepsiye aralıklı olacak şekilde diziyorum. Daha sonra üzerine bir bez kapatarak bir on beş dakika dinlendiriyorum. on beş dakikanın sonunda hamurlarım güzelce kabardı ve mayalandı. Kenara ayırdığım iki adet yumurta sarısını güzelce çırparak hamurların üzerine sürüyorum. Bir diğer taraftan da fırını yüz seksen derece alt üst ayarı açarak ısıtıyorum. Poğaçalarımı hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım ve pişireceğim. Tamamına yumurta sarısı sürerek hazırladıktan sonra bolca çiğ susam serpiyorum ve hazırladığım tepsiyi önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum ve pişiriyorum. otuz beş dakikanın sonunda pişen poğaçalarımı fırından çıkartıyorum. Poğaçaları fırından çıkarttıktan sonra tekrar üzerine bir bez kapatıyorum ve bir beş dakika dinlendiriyorum. İlk sıcaklığı giden poğaçalarım artık servis için hazır. Bu pratik ve lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yumuşacık hamuru ve harika iç malzemesiyle gerçekten çok lezzetli bir tarif oldu. İnşallah tarifimi sizler de denediğinizde memnun kalacaksınız. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.